Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar haftalık burç yorumları. Hemen şöyle bir bayram dönüşüne bir bakalım bakalım. Kartlar bize neler söyleyecek sevgili kovalar, bayram dönüşü sizi neler bekliyor, ne gelişmeler, neler neler olacak. Bakalım kartlar ne anlatacak? Para üçlüsü, kupası, denge kartı. Şimdi sevgili kovalar, hayatınızda son 3 aydır özellikle gelgitli olan, sonuçlanmayan bir şey mi var? Yani tam heh oldu diyorsunuz, tekrar başa sarıyor. Oldu diyorsunuz, başa sarıyor. Bu aşk olabilir, iş olabilir, hayatınızın genelinde bir konu olabilir. Tam olarak bir türlü sonuca gitmeyen bir işten bahsediyor kartın mesajı. Ve diyor ki bu hafta bu işle ilgili özellikle de çarşamba, perşembe günü güzel bir gelişme var. O hani sonuca gitmeyen şey sanki bir şey olacak, bir anda hızlanacak ve sonuca doğru ilerleyecek. Yalnız sonuçta tam böyle sizin istediğiniz gibi olacak gözüküyor. Hani şey diyebilirsiniz olduktan sonra, ay beklediğime değdi ya. Ya da dersin ya bu kadar uğraştım, değdi. Tam istediğim gibi oldu. Ya da şey dersin, hani bir okul bölüm istiyorsundur. Belki geçen sene işte bir sınava girmişsindir. Bu sene bir daha giriyorsundur. Tam istediğim bölüm olur. Ya da işle ilgili bir konuda hani iş görüşmeleri yapıyorsundur ama hiçbiri tam da istediğin gibi bir yer değildir. Bu sefer hani bir bakmışsın tam da istediğin gibi bir iş oldu. İş yeri de çok güzel deyip böyle hevesle, mutlulukla başlayacağım bir şey gözüküyor. Devam edelim. Ve hayatında bir sayfa kapanıyor. Yani o belirsizlik sayfası, o acaba sayfasının kapanacağından, böyle bir aklının, kalbinin rahata ereceğinden bahsediyor sevgili Kova burcu. Gayet güzel bir başlangıç. Peki devam edelim. Hop. Aa, kartlar karışmadı güzellerim. Şöyle yapalım. Heh. Değnek üçlüsü, değnek dokuzlusu ve kupa dokuzlusu. Şimdi burada çok aceleci birisi var. Yani sabrı yok. Dinlemeye bile sabrı yok. Hiçbir şeyi dinlemiyor. Karşısındakini bile dinlemiyor. Bu senin sevdiğin kişi olabilir. Sen ne anlatsan bu kişi hani sanki seni dinliyormuş gibi yapıyor. Sonra tutuyor gene aynı şeyi söylüyor. Sanki sen onunla konuşmadın o kadar şeyi.
Ya da sanki o kadar şey hani havaya anlattın. Konuşuyorsun, konuşuyorsun, 2 dakika sonra bakıyorsun gene aynı. Hiç duymamış seni gibi davranıyor. Böyle bir insan var burada. Ve bu insan çok canını sıkmış artık. Sürekli seni görmemezlikten gelmesi, sürekli hiçbir şey yokmuş gibi davranması. Biraz canını sıkmış. Bu insanla sanki biraz arana mesafe koyuyorsun gibi gözüküyor. Ama mesafe koyduğunda da bu sefer daha çok üstüne gelebilir. Hani ne oldu, niye yazmadın, niye aramadın falan diye. Ya da böyle ben buradayım mesajını sana daha çok vermeye çalışabilir. İşte sosyal medyadan tıklayabilir, ne bileyim WhatsApp'tan böyle bir yerlere tıklayabilir. Daha çok hani ne oldu, hani ilgilenmiyor musun artık benimle gibisinden bir korkup senin daha çok üstüne gelebilir gözüküyor. Devam edebiliriz şimdi bakalım. Kılıç dokuzlusu, kupa dörtlüsü. Hmm. Sevgili Kova burcu, şöyle bir 2023 senesinin Şubat'ına git bakalım. Orada ne yaşandı? 2023 Şubat'ı işaret ediyor kartlar ve burada sanki senin hani bir defteri kapattığını görüyorum ama bu defteri de çok içinden gelerek kapatmamışsın. Yani şey gibi demişsin, iyi hadi öyle olsun bakalım deyip kapatmışsın ve aklın orada da kalmış. Bu aşk ya da iş konusuyla ilgili olabilir. Karşı taraf o dönemde kazandığını zannetmiş ya da doğru bir şey yaptığını zannetmiş o dönemde. Ama aslında yanlış yaptığını şu anda anlıyor diyor. Hani şu anda bir şeyler dank ediyor. Orada seninle ilgili bir şeye evet ya da hayır diyerek seni kaybettiğini ya da iş hayatınla ilgiliyse bu, hani iş hayatında sana hayır mı dediler, ne yaptılar güzellerim? Hani burada şu anda ya aslında işte şu olsaydı senden bahsederek daha iyi olurdu. Ya da belki işten çıkarıldın Şubat ayında. Hani o döneme dönüp ya aslında bu işi yapsa yapsa işte şu yapardı ama o da işte çıktı işten ya falan keşke olsaydı gibi hani senin çok anıldığını, kulaklarını çok çınlattıklarını görüyorum. Belki hakikaten de fiziksel olarak da kulakların çınlıyor olabilir bu aralar sevgili Kova burcu. Peki güzellerim. Şimdi bana cevabı çok önemli bir soru sormanızı istiyorum. Cevabı sizin için önemli olsun. Yani merak ettiğiniz bir şey olsun. Şöyle bir açıyorum kartlarımı. Bakalım kartlar bu sorunuzla ilgili bize ne söyleyecek? Evet, odaklanın bütün güzel enerjinizle ve sorunuzu sorun güzellerim. Ve tabii sormadan önce kanala abone değilsek aşağıdan bir kanalımıza abone olalım. Çünkü benim güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarım için. Şuradan bir bakalım bakalım. Abone miyiz kanala? Evet.
Evlilikle ilgili bir problem var burada. Problem evlilik. Şimdi diyor ki problem olan şey evlilik. Onun dışında her şey yolunda. Buradan sen mesajını aldın bence. Sevgili arkadaşım. Böyle bir şey verdi çünkü çok net bir şekilde. Ben de sana bunu söyledim. Başka bir açıdan burayı okursam atılan bir adımın şu anda çok sorgulandığını, yani sanki bir adımı atmışsın, ondan sonra hani ne olacak diye düşünüyorsun. Halbuki bu adım atılmadan önce düşünülmesi gerekiyordu gibi bir bilgi veriyor yine kartlar. Şimdi sen bir kere o adımı atmışsın. Attıysan şimdi eyvah demeye de gerek yok. Şimdi bakacağız ne yapacağımıza. Yani hala bir çözümü var bu işin diyor. Böyle gördüm sevgili Kova burcu. Umarım bayramınız iyi geçmiştir güzellerim. Şimdi benim profilimde indirim devam ediyor. Aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bana sorularınızı gönderebilirsiniz. Benim dışımda diğer arkadaşlarımın da enerjileri çok güzel. Bazılarını tanıyorsunuz zaten. Onlara da sorularınızı iletebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum sevgili kovalar. Tekrar görüşmek üzere demeden önce ufak bir hatırlatma daha güzellerim. Doğum saatinizi bilmiyorsanız yine aşağıdan sitemizden doğum saatinizi hesaplatabilirsiniz. Bunun için mail atıyorsunuz. Ben doğum saatimi hesaplatmak istiyorum yazıyorsunuz. Emre de size yardımcı oluyor. Görüşmek üzere, öpüyorum.